Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz bu girdiğimiz haftada e, dün Roadmap yayınlandı. Roadmap'te arkadaşlar içerisinde Haziran ve Temmuz'u içeriyor. Yani ikiye ayırmışlar. Haziran'da arkadaşlar Vykas'ın normal ve hard modu geliyor. Muhtemelen iki hafta içerisinde gelecek bu. Yani Haziran'ın sonunda gelebilir ama bilmiyorum yani. Ama muhtemelen ben iki hafta içerisinde bekliyorum. Çünkü relic setleri çoğu insanlar bitirmeye başladı. Yani iki parça oldu. Hard mod yapanlar silah bile craftladı zaten. Ee, Legion Raid'in arkadaşlar normal ve hard modu geliyor. Vykas, yani Relic setinizi bitirebileceksiniz. Herkese bol droplar, bol şanslar. Guardian Raid e, şey geliyor. E, Ice Chromonium'du bunun ismi normalde Rusya'da ama Kungelium yapmışlar. Kolay bir boss arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Daha fazla drop alacaksınız. Öyle düşünün. Solo bile kesilebilitesi çok yüksek bir boss. Tronspire geliyor arkadaşlar. Tronspire Tower'a benzeyen bir mekanik. İçerisinde bir kol bölümü, uçsuz bucaksız bir köprü. Mob kese kese gidiyorsunuz arkadaşlar. İçeride yirmi beş tane kat, türlü türlü ödülleri var. Şimdi ödüllerin tam ne olduğunu bilmiyorum. Ama her katta ödül alıyorsunuz. Buradaki arkadaşlar en güzel özelliklerinden bir tanesi, ben bunu internette gördüm. Ee, umarım o şekildedir. Direkt yirmi beşinci kata sıra alıp yirmi beşinci katı kestikten sonra bütün katların ödüllerini alabiliyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye gitmenize gerek yok. Direkt yirmi beşinci katı bitirdin, tık ödül alıp çıktın. Temiz, easy peasy. Legendary kostümler geliyor arkadaşlar. Legendary kostümler mükemmel. Ee, görselleri zaten fantastik yani anlatamam. Ee, aşağıya Reddit linkini bırakacağım. Bütün klaslarının görselleri var. Reddit sayfasında hepsini paylaşmışlar. Ee, bildiğim kadarıyla bir de bunlar daha fazla stat veriyor galiba. Şu anda üstümüzdeki e, şeyler yüzde dört mü yüzde iki mi ne bize daha fazla S T R verirken mesela o setler yani Legendary kıyafet iki katı verecek o şeyi, statı. E, Temmuz'da ise arkadaşlar yeni Class Arcanist geliyor. Şimdi burada birazcık dikkatli dinleyin. Burada size bir iki tane trick vereceğim. Şimdi e, birincisi arkadaşlar, burada ben Arcanist class'ı oynamayı düşünmüyorum. Oynayacak olanlara başarılar. Burada bizi ilgilendiren diğer olay arkadaşlar, bu class geldiğinde bize Punica Power Pass ve yeni Express Mission gelecek. Şimdi Express Mission bin üç yüz yetmişe kadar mı olacak bilmiyorum. bin üç yüz yetmişe kadar olabilir ama. E, o yüzden Express Mission'ı Ee, eğer şu anda Tier birde bir karakteriniz varsa Tier birde başlatın veya bin üç yüzden bin üç yüz yetmiş beşe kadar olacaksa bekletin. Yani içerisinde ne var ilk önce bir bakalım. Ona göre Express Mission'ı açalım. Bu sefer hata yapmayalım. Yanlış karakterde Express Mission'ı açmayalım.
Size ekstradan bir tane de Punika Power Pass verecek arkadaşlar. Punika Power Pass bin üç yüz iki Gear Score bir alt karakteri sahibi olmanızı sağlayacak sizin. E, Punika görevleri yakıl-, yapılmış bir şekilde. Bir de onun üstüne giderseniz bin üç yüzden bin üç yüz yetmiş beşlik bir Express Mission'da olacaksa için içerisinde direkt ona bir de Express Mission açarsınız, tertemiz yaparsınız. Express Mission eğer bin üç yüzden bin üç yüz yetmiş olmazsa gene Tier birden başlatırlarsa Express Mission'ı Tier üç karakterinizde açmayın arkadaşlar. Ödülleriniz boşa gider. Bütün Tier bir ve Tier iki malzemeleriniz boşa gider. Geçen seferki gelen Express Mission'ı eğer Tier bir karakterinde açmış olan insanlar varsa ki biliyor zaten, Tier bir materyallerini aldıktan sonra hemen gidiyordunuz, Tower'ını yapıyordunuz, Tier biri geçiyordunuz, Tier ikiye geçiyordunuz, Tier ikinin görevlerini yaptıktan sonra Tier iki Tower'ını yapıyordunuz, Tier üçe geçiyordunuz. Yani yaklaşık beş günde, e, pardon, Guardian Dungeon'lar altı gün sürüyor. altı gün içerisinde arkadaşlar sizin bir T üç karakter, yani bir haftada bir T üç karakter sahibi olmanızı sağlatıyordu. Bakın o zaman Phaeton Power Pass vermişlerdi. Bir tane de Tier iki karakter yapıyordunuz. İki tane T üç karakter yapmış oluyordunuz. Şimdi garanti T üç karakter oluyor bir tane. Ekstradan da dediğim gibi Express Mission eğer bin üç yüz yetmişlik değil de gene baştan yaptıracaklarsa bize Express Mission'ları bir tane daha T üç karakteri olmanızı sağlattıracak. Alt karakterlerinde hala eksik olan insanlar varsa çok güzel bir patch sizi Temmuz ayında bekliyor. Valtan'ın Inferno Difficulty'si geliyor. Inferno zorluk şu arkadaşlar, bunun içerisinden size, e, nasıl kozmetik verir. Yani kozmetikten kastım şu, title verir size. Hani ben Inferno di-, modunu kestim. Hani böyle bir algı yaratırsınız sadece. Çok zevkli. Ben Valtan boss'unun fight'ını da çok seviyorum. Çok zevkli bir mod ama size şunu söyleyeyim. Valtan'da içeriye girdiğinizde arkadaşlar boss'un canı gözükmüyor. Yani gözüküyor ama soru işareti. Yani boss'un çarpanlarını bilmiyorsunuz. Mesela yüz yirmi beş çarpanda Valtan ilk phase'den ikinci phase'e geçer. Ne bileyim işte a-, a-, altmış x'e geldiğinde platformu patlatır. Platformda koşacak yeriniz kalmaz. Ee, ondan sonra en düşük cana indiğinde kırk x'lik tekrardan soul fight'ına girer. Onların takiplerini arkadaşlar fight'ta boss'un hareketlerine göre planlamanız gerekiyor ki zaten içeriye girmeden önce practice yapar girersiniz. Çünkü dediğim gibi H P'si gözükmeyeceği için bu sizi biraz zorlayabilir. Yani bu cheese mekaniklerini yapmakta biraz size, e, sıkıntı yaratabilir. Diğer bir olay ise arkadaşlar Challenge Abyss Dungeons'lar geliyor. Challenge Abyss Dungeons'larda şu, haftalık biliyorsunuz biz üç tane şu anda Guardian Challenge'a giriyoruz. Bunlar bize materyal veriyor. Aynı mantık. Gene bu sefer Challenge Abyss Dungeon'a giriyorsunuz. Bu Abyss Dungeon'larda eski Abyss Dungeon'lar oluyor tabii ki de. İşte gidiyorsunuz dört yüz altmış Gear Score'daki Bersaza'yı kesiyorsunuz veya Warlord'u kesiyorsunuz gibi. Ve bunları onların item level'ında kesiyorsunuz ama üstünüzdeki itemler çalışır halde. Yani Relic setle içeri girdiğinizde Relic setiniz oluyor ama dört yüz altmış Gear Score'da olmuş oluyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar, detaylı fazla bir paylaşım yapmamışlar. Yani gelecek olan şeyler bu. İlk önce Vykas Raid'i geliyor. Dediğim gibi herkese bol drop ve bol şanslar. Arkasından e, Temmuz ayında e, karakteri getiriyorlar. Punika Power Pass'te yeni Express Mission geliyor. Arkasından Valta'nın Hell modu geliyor. Onun da arkasından Abyssal Dungeon'lar geliyor. Ee, şeyi Tron'u ne zaman katacaklarını bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. Tron'u galiba şeyde katacaklar. Vykas'la birlikte getirecekler Tron'u. Bu yirmi beş katlık olan yer var ya. Umarım öyle getirirler. En azından elimizden fazla materyal olmuş. O Tron'un içerisinden ise arkadaşlar ee, ben bir yerde okudum da hani doğru mu yanlış mı bilgi bilmiyorum ama iki tane Legendary kitap düşüyormuş içerisinden. Ee, ve bu Legendary kitap arkadaşlar şey seçmeli Legendary kitap. Class Engraving'i değil bu arada. İşte içerisinden Grudge falan seçebilirsiniz. Grudge'ın fiyatında bir düşüş olabilir o yüzden. Bir de Legendary kartlar falan olacak. Yani roster'a bağlı tek bir kereye mahsus alacağınız ödüller olacak içeride. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi unutmayınız. Ee, takipte kalmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.